Koronavirüs sebebiyle özlediğimiz hayattan geride kaldık. Fuarlar, sosyal hayat derken kendimizi evlerimize hapsettik. Şanlıurfa'da kurulan fuarda maske, mesafe ve temizlik önlemleri ön planda.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde kurulan Gıda ve Yöresel Ürünler Hediyelik Eşya El Sanatları Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. Yemeden içmeye, giyimden kozmetiğe birçok farklı ürünün yer aldığı fuara girişlerde ise vatandaşlardan H E S kodu isteniyor, ateşi ölçülen vatandaşlar fuar alanına alınıyor.
Şu an ilk günümüz. Tek tek işler oluyor. Bakalım zamanla ne çıkar inşallah. Nasibimiz.
Medya Trend Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Gül, Covid on dokuz tedbirleriyle kapılarımızı vatandaşlarımıza açtık diyerek açıklamasında şu cümlelere yer verdi.
Bu yıl on beş yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında Şanlıurfa'da dördüncü Gıda Yöresel Ürünler Hediyelik Eşya ve El Sanatları Fuarı'nı yapmaktayız. E, biliyorsunuz ki iki bin on dokuz yılında dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz tedbirlerini de biz de Ticaret Bakanlığımız ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin izinleriyle Şanlıurfa'da tedbirler kapsamında Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde fuarımızı gerçekleştirmek için burada bir organizasyon düzenleme kararı verdik. Ticaret Sanayi Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de izinleri ve denetimleriyle bütün tedbirleri alarak fuarımızı açtık. Bundan önce yapmış olduğumuz üçüncü, yani Ocak ayında yaptığımız üçüncü Gıda Yöresel Ürünler Fuarı'nda üç yüz firmamız varken şu anda üçte biri sayısına düştü ve bunun yanı sıra koridorları genişlettik ve tedbirleri aldık ama firmalarımız üçte biri kadar azaldı. Önlemler kapsamında girerken bir vatandaşımız H E S kodunu sorguluyoruz. Ateşini ölçümünü yapıyoruz. Ateş ölçümünü yaptıktan sonra maske, mesafe, hijyen kurallarına uyarak fuar alanında maskesi takılı bir şekilde fuar alanını ziyaret edebiliyor ziyaretçilerimiz.
Sık sık Covid on dokuz tedbirlerine yönelik anonsların yapıldığı fuar alanında vatandaşlar gönüllerince vakit geçirebiliyor.
Kıymetli misafirlerimiz, fuar alanımızda maske, mesafe, hijyen kurallarımıza özen gösterelim. Anlayışınız için teşekkür ederiz.